Demet Akalın'ın eski eşi Okan Kurt geçtiğimiz günlerde sahibi oldukları restoranın yan komşusuyla tartışmış, kavganın görüntüleri ortaya çıkmıştı. Okan Kurt kavga görüntüleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Demet Akalın'ın eski eşi Okan Kurt, Beykoz'da anlaşmazlık yaşadığı kişiyle arbede yaşamış, restoranın işletmecisine saldırmıştı. Akalın ise sosyal medyada yayınladığı videoda Okan Kurt'un dükkanda alıkonulduğunu iddia etmişti. Yaşanan anlara ait kamera görüntüleri ortaya çıkmıştı. Tarafların birbirlerinden şikayetçi olması üzerine Kurt ve diğer restoran çalışanlarının
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Beykoz Asayiş Büro Amirliği'nde ifadesi alındı. Tarafların ifadelerinde birbirlerinden şikayetçi olmaları üzerine Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Okan Kurt kavga görüntüleri ve hakkındaki 15 aydır kirasını ödemiyor iddiaları üzerine ise sessizliğini bozdu. Galya'nın yöneticilerinin 15 aydır kirasını ödemiyor iddiası üzerine Okan Kurt, Demet Akalın ve kızı Hira ile birlikte tatilde olduğu Paris'ten iddialara yanıt verdi. Okan Kurt yaptığı açıklamada "O gece bizim mekanda düğün yemeği vardı. Söylendiği gibi müzik yüksek değildi. Ben de o gün Galatasaray maçını izlemişim. Yorgunum, eve gideceğim. Görüntülerde göründüğü gibi biz tartışmaya başlayınca annem geldi ve oğlum ne yapıyorsunuz, sakin olun dedi. Anneme dirsek atıp küfredince olaylar başladı. Bunlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın adını kullanarak o bölgede sokakta racon kesmeye kalkan insanlar. Gelenlerin birinin elinde muşta vardı. Kavgaya hazırlıklı gelmiş adamlar. Aynı kapıdan girilen iki farklı mekan burası. Bizimki popüler bir yere dönüştü. Benim 15 aydır kira ödemediğimi söylüyorlar. Şu an Demet ve Hira ile birlikte Paris'teyiz. Tatile geldik birkaç gün. Babama söyleyip dekontların hepsini size göndereceğim. Pandemi döneminde bile bütün kiralarını tıkır tıkır ödedim. Asıl onlar nereye ne kadar kira ödüyorlarmış bir ona bakın bakalım. Bir onu araştırın, kira ödüyorlar mı ödemiyorlar mı şeklinde konuştu.